Kuma dizisinin yeni bölümünde neler olacak? Tüm detayları bu videoda sizler için derledik. Fragmandan da gördüğümüz gibi Karan ve Ali el ele verip Ceylan'ın doğum gününü kutluyorlar. Bu sahneler ekranlara oldukça renkli. Karan, Ceylan'a olan duygularını adeta bu anlarda biz izleyicilere gösterecek. İkili aralarındaki tüm gerginlikleri bir süreliğine unutacak gibi görünüyor. Fragmanda dikkat çeken bir başka detay ise Karan ile Ceylan'ın birbirlerini kıskanmaları. Bu tatlı kıskançlıklar bir süre daha devam edecek. Ancak zamanla bu durum aralarındaki gerilimi artırmak yerine onları birbirlerine daha da yakınlaştıracak. İkili kıskançlığın aslında bir sorun değil, bir bağ unsuru olduğunu fark edecekler. Şimdilik söyleyeceklerimiz bu kadar. Siz de düşüncelerinizi ve merak ettiklerinizi yorumlar kısmında bizimle paylaşabilirsiniz. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.